İnsan kendisini dinlemeye değer değilmiş gibi, söyleyecekleri önemsizmiş gibi hissediyor. Ve hazır burada beni dinlemek isteyen birkaç kişi toplanmışken ben yaşananlardan bahsetmek istiyorum biraz. Olayın ne olduğunu bilmeyenler Parodi adlı videomu izleyebilirler ama ben yine de kısa bir özet geçeceğim. iki bin on yedi senesi, yanlış hatırlamıyorsam üç Kasım'da Ot içiyorum parantez içinde Ezhel Parodi adında bir şarkı paylaştım. Parodi ne demek bilmeyenler
Şeyin işlemleri tamamlandı. bir iki saat içerisinde kendisini dışarı çıkartacağız. Sevenlerini, e, görmek isteyenleri Metris cezaevinde beklerim. Umarım yetişirsiniz. E, en son infaz hakimliği de kararı vermiş. E, burada birkaç saat bekleyeceğiz kendisinin çıkışını. E, fevkalade.
Isn't it lovely?